Biraz şunu şöyle durduramayız mı? Öyle bir çekiyor böyle.
Fark. Yaklaştırıyor, uzaklaştırıyor. Fark. Ha, o buna büyük görünüyor o. İyi.
Çekti mi?
Tamam, ha, çekiyor kamera ya.
Ha, kameraya çekiyor.
Kamera, fotoğraf değil, kamera.
Ben fotoğraf, ben de çiziklisini bekliyorum.
Konuşma. Yok yok, konuşmamızı falan aç ha.
O şahit değil mi tepede?
He.
Erol ne yaptın Erol?
O kaçan tavşan mı? Erol aynı Ahmet.
Ya bunu aldık. O başkası lan. Vallahi ya.
Ya sen nerede bahsediyorsun kardeşim? O tavşan zaten gitti öbür tarafta düştü.
Ya ben sana tepeye çık dedim, sen orada dur dedim. Baktın sağa sola gitmesin. Sen tam orada ne arıyorsun Erol? Ya git ya. Hop. Şu kime bakın. Mamık! O tepedeki kim? Ne oldu? Erol o dereyle yukarı çıkıyor orada var ya. Yok.
Heh.
Ben şunu bir poşete koyayım da. Sırtını almaya bakma. Şuralara bak. Arkadaş şu genellere bak.
Ha gene mi gelir diyorsun ha?
Ben onda korkuyorum ya.
Ha.
Amına koydum. Kendi kendine huylanmaya başladım ha. Bu karnını deşerim ya.
Diyor lan zaten gideceğiz hemen şurada.
Bir şey olmaz. İlk kartında şu. İlk kartında iyi. Erol dedi tavşan da öte doğru ya dedim gitsin de buraya gelebilir dedim. Öyle bir baktı ayağımızın altına kalktı. Bunu örtmesek iyi olmaz mı? Hava.